İşsizlik her devirde sorun olmuştur. Ancak özellikle bu devirde eğitim düzeyinin yükselmesi, üniversite mezunlarının sayısının artması, artık tek bir diplomanın yetersiz kalması müthiş bir rekabet ortamı yaratıyor. Bu noktada iş bulamıyorum diyenlere hak vermemek mümkün değil. Ama ne yapsam olmuyor demek de kendinize yapabileceğiniz en büyük haksızlık. Öncelikle kendinizi genel olarak analiz edin. İş arama sürecinde neler yapıyorsunuz? Sadece internet üzerinden ilanları takip etmek, başvurmak ve beklemek mi? Beklemek her şeyin çok hızlı akıp gittiği bu çağda kendinize yapabileceğiniz en büyük yanlış. İş görüşmelerine gidiyorsunuz ama mülakatlar sırasında sorun mu yaşıyorsunuz? Peki bunu değiştirmek için ne yapıyorsunuz? Mülakatlar sırasında sizde eksik gördükleri neler? Bunları iyileştirmek için neler yaptınız? Beklemek bunalıma girmenize, özgüven sorunları yaşamanıza ve motivasyonunuzu kaybetmenize sebep olur. İş bulamamak bir kriz gibi gözükebilir ama bu krizi fırsata çevirebilmek tamamen sizin elinizde. İş dünyası müthiş bir değişim içerisindeyken bu değişimlere bugün adapte olanlar yarının kazananları olacaktır. O halde boş durmayın, analizleriniz doğrultusunda ya kendi işinizi yaratın ya da kendinizi iş alanınızda sizi rakiplerinize karşı bir adım öteye taşıyacak eğitimlere odaklanın. Çünkü devir sınırsız eğitim ve fırsat devri. Dijital çağın niteliklerinden faydalanarak belki de çok seveceğiniz yepyeni bir iş anlayışı geliştirebilirsiniz. Yeni mezunlar için bu durum bunca yıl boşuna mı okudum sorusunu beraberinde getirebilir. Ancak freelance olarak yapabileceğiniz dijital meslekler aynı zamanda çağa adapte olan işletmelerin çoğunda birer uzmanlık alanı olarak yerini almaya başladı bile. Dolayısıyla bir şirkete bağlı çalışma ya da bağımsız birer savaşçı olma kararı tamamen size kalmış. Freelance olarak çalışmayı düşünüyorsanız önce hangi alanda çalışacağınıza karar vermelisiniz. Daha sonraki amacınız işin eğitimini almak olmalıdır. Uzaktan eğitim modeliyle freelance meslekleri yakından tanıyarak belki de hayalinizdeki işi yapma şansını yakalayabilirsiniz.